Değirmen ayarlama ile ilgili konumuza demleme yöntemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hep beraber size filtre kahve yapacağız. Filtre kahve nasıl çekilir, nasıl demlenir hepsi bu videoda. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Değirmen ayarıyla başladığımız videoya demleme yöntemleriyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz filtre kahve. Filtre kahveyi değirmende nasıl çekmelisiniz, hangi oranlara demlemelisiniz bu videoda hepsini size anlatacağız. Daha önce V altmış ve Chemex demleme yöntemleriyle ilgili size kısa videolar çekmiştik. Bugün de filtre kahve videosunu çekeceğiz. Filtre kahve evlerde de çok fazla kullanıldığı için bize en çok sorulan soru diyebilirim. Eğer taze bir kahve, nitelikli bir kahve içmek istiyorsanız her zaman çekirdekten bunu yapmanız gerektiğini ve taze kavrulmuş bir kahveden yapmanız gerektiğini size her zaman söyledik. Evde de eğer taze güzel bir filtre kahve içmek istiyorsanız mutlaka çekirdek kahve almanızı, el değirmeni olsun, uygun fiyatlı veya pahalı bir değirmen olsun fark etmez. Güzel bir değirmenle veya herhangi bir değirmenle de çekip yapmanızın her zaman daha iyi olacağını söyleyebilirim. Velhasıl ben de bugün size çekirdekten çekerek bu işi yapacağım. Daha önceki videolarda V altmışın ve Chemex'in hangi kalınlıklarda çekeceğini bazı ürünlere benzeterek size anlatmıştım. Şimdi filtre kahve Chemex'ten daha ince ve altmıştan daha kalın bir yapıya sahip. V altmış dediğim gibi ince taneli bir şekere benzerken burada filtre kahve içinde ondan biraz daha kalın bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Orta, çok az orta üst çekimi diyebiliriz aslında filtre kahve için. Tabii kahvenize göre değişir ama kesinlikle ince yapmayın. Çünkü çok hızlı demlendiğinden ötürü içeride bir çamurlaşma, filtresinin yapısından ötürü de suyun aşağı doğru süzülmeme gibi bir durumu olabiliyor. Yani şöyle anlatırsak Chemex'i kalın bir çekim, daha doğrusu benzetirsek büyük iri taneli bir deniz tuzuna benzetirsek bu filtre kahve içinde deniz tuzu ile şeker gibi ki resteği yan yana koyup tam ortasındaki öğütüm derecesi diyebiliriz. Orta, çok az da olsa orta üst dereceye doğru hitap ediyor. Yani elinize aldığınızda kahve tanelerini çok net hissediyor olmanız lazım. Gözle gördüğünüz zaman da birazcık kalın olduğunu görmeniz gerekiyor. Bununla ilgili hatta internette araştırma yaparsanız çok güzel çekimlerle ilgili bir chart görebilirsiniz. Orada da filtre kahvenin çekim açısını değil de kahvelerin çekim aralıklarını bence inceleyin. Orada kahvelerin benim size dediğim gibi orta, orta üst çekimi görürseniz oradaki tanecikli yapıya göre çekmeye çalışabilirsiniz. Peki oran ne olmalı? Şimdi filtre kahvede oran biraz daha farklı olabilir. Chemex'e V altmış referans olarak bire on altıyı aslında size vermiştik. Filtre kahvede bu aralığı çok farklı yapabilirsiniz. Normalde evlerde bu biraz daha göz kararı ile yapılıyor ama orada çok doğru bir demleme olmuyor. Ama bu şekilde hep yapıldığı için yıllarca evde yaptığınız filtre kahvelerden ötürü kahveleri biraz daha yoğunluğu düşük olarak alıştık. Toplum olarak böyle olduk aslında. O yüzden dışarıda içtiğiniz zaman bazen filtre kahveler size çok yoğun, ağır gelebiliyor. Gövdesi yüksek gelebiliyor. Hele ki böyle zincirleşmiş, koyu kavrum yapan bir zincir kahveciye denk geldiyseniz, daha sonra niteliksiz bir kahveye denk geldiyseniz daha da yoğun bir kahve, ağır böyle katranımsı bir tat alabiliyorsunuz. Ama güzel yapan yerlerde bu oran fazla da olsa aromatik kahvelerle güzel kahve deneyimine ulaşabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse buradaki oran bire on beş olabilir, hatta bire on dört bile olabilir. Çünkü biraz kalın çekiyoruz ve çok hızlı bir demleme yapıyoruz. O yüzden kahvenin tadını almamız için biraz daha fazla kahve kullanmamız gerekiyor. Aslında basit bir matematik yaparsanız filtre kahve neredeyse en çok kahvenin tüketildiği demleme biçimi diyebiliriz. Oran olarak çünkü biraz daha fazla oluyor. Kısacası şöyle bir gram kahveye on beş mililitre su olarak hesaplamanız gerekiyor. Ben bugün demlemek için profesyonel filtre kahve makinesi getirdim. Hem onu göstereceğim hem de orada bir deneme, demleme yapacağım size. Profesyonel makinelerde evdekilerden biraz daha farklı filtre kullanılıyor. Biraz daha büyük filtreler üzerindeki damlama yapısından dolayı ve mevcut tipinden dolayı da buradaki filtreler de biraz daha büyük oluyor. Evdekilere nazaran çok daha fazla oluyor açıkçası. Gramaj olarak fazla demlediğiniz zaman da burada herhangi bir yoğunlaşma, burada herhangi bir çamurlaşma olmuyor. Çünkü tabanı evdekilere göre çok daha geniş. Bizim evdekiler dediğiniz gibi şu şekilde bir V gibi, V de olmuyor. Ne oluyor? Şu şekilde bir yapıda oluyor. Alt tarafı düz, yanları böyle yatay şekilde belli bir açıda gelen bir yapıda oluyor. Düz tarafta kahve orada birikiyor ve oradan demleme yapılıyor. Bunun altı tam düz. Yani çok ince bir çizgide değil, tam birebir düz oluyor. Bunların genel ölçüsü de seksen beşe iki yüz kırk beş. Yani burada da alt tarafının sekiz buçuk santim, üst tarafında yaklaşık yirmi dört buçuk santime denk geldiğini görebilirsiniz. İçine koyduğunuz zaman da bu şekilde tam olarak oturuyor ve çok fazla kahve koyma şansları oluyor içine. Endüstriyel kahve makineleri de ev tipi kahve makineleri gibi benzer bir şekilde demleniyor. Yine üst tarafında bir tarafına konulan bir su haznesi var ki Horeca Bar'ın su haznesi de hemen burada, suyu buradan koymanız gerekiyor. Suyu koyup kahveyi yerleştirip buradaki aparatı yerine koyduktan sonra da tuşuna bastığınızda hemen demlemeye başlıyor. Buradaki bu ürünlerin avantajı tabii ki programlanabilir üst seviyelerin haricinde bu tipte gördüğünüz endüstriyel filtre kahvelerin avantajı da bunu çok daha hızlı yapabiliyor olması, duşlama sistemleriyle farklı ön plana koyması. Ev tipi kahve makinelerini baz alırsak farklılıkların önemlisi de ev tipi kahve makineleri genelde tek bir noktadan damlama oluyor. Endüstriyel kahve makineleri bu kadar geniş bir alana demleme yaptığı için bunu etrafa yayarak, hatta böyle halka halka sıra halinde demleme yapıyor. Yani burada birden fazla gözenekten su geliyor ve tam bir duşlama ile bunu yapıyor. Böylelikle kahveye su değdiğinde tam ortadan değmiyor. Tüm her tarafına değerek bütün kahveye burada nüfuz ediyor. Bazı ürünlerde de bu tek noktadan geliyor yine endüstri ürünlerde ama içeride biraz daha bunu fışkırtarak yapıyor ve yine her tarafa nüfuz ediyor. Evet, buradaki işe gelince de benim burada bir nokta yedi litrelik bir suyum var. bire on beş oranında demleyeceğim. Bu da yaklaşık yüz on üç gram kahve çekmem gerektiğini bana söylüyor. Önce üst taraftan hemen suyumu döküyorum. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Yavaş dökerseniz sanki kapağı kaldırmadan da dökebiliyorsunuz. Onun için tasarlanmış gibi. Ama ben şimdi buradan böyle dökeceğim. Şu an tüm suyu içine alıyor. Ben de plate'in üzerine yerleştiriyorum. Biraz ıslattık ama olsun, kurularız. Tuşa bastığımda demlemeye başlayacak. Demlediği tarafı da alt tarafta alttan ısıtan plate'in üzerindeki potun içine boşaltacak. Ortalama altı yedi dakikada bir nokta yedi litrelik bize bir kahve verecek. Evet, şimdi yüz on üç gram kahveyi çekelim. Önce darasını alıyorum. Sonra da ayarladığım kahvemi buradan değirmenden hemen çekiyorum. Tartıp koymuştum zaten ben. Bir de bakalım. Aynen öyle. Tam yüz on üç gram kahvemiz hazır. Evet, ön taraftan takıyorum bunu.
Ev ürünleri de aynı şekilde zaten biliyorsunuz. Hazneye döküp şuna basıyorsunuz. Eğer önden böyle bir imkanınız varsa, sıcak bir cezvenizde su ısıtabilir veya bir kettle'ınız varsa kağıdı burada da önden ıslatmanız çok güzel olur. Burada filtre kahveyi illa bu şekilde demlemenize de gerek yok. Pour over olarak da demleyebilirsiniz. Yani V altmışta Chemex'te olduğu gibi üstten bir kettle'a dökerek de demleyebilirsiniz. Oradaki süreleri sadece kontrol etmeniz gerekiyor ve kahve miktarını değiştirmeniz gerekiyor. Sadece oradaki takılacağınız en büyük sorun bu şekilde oturtabileceğiniz bir filtre bulamayabilirsiniz. Bazı markaların cam karaflarında bunu oturtabileceğiniz filtre sistemleri var. Eğer filtre kahveyi de pour over'la yapmak isterseniz aslında böyle bir yöntem var. Bilginiz olsun. Evet, ön tarafta şurada olması lazım. Brew yazıyor. Tuşa basıyorum. Muhtemelen ışıkların yanmış olması gerekiyor. Şimdi kahvemizi yaklaşık yedi sekiz dakikada bize demleyecek. Evet, Horeca Bar bizim filtre kahvemizi demliye dursun. Kısaca anlattıklarımız üzerinden geçelim. Size daha önce V altmış demlemiştik, sonra Chemex demlemiştik. Şimdi aralarında olan, daha doğrusu öğütüm aralığında aralarında olan filtre kahveyi bugün demledik. Size orta, ortanın çok az üstü kalın olarak çekebileceğinizi bahsettik. Sadece filtre kahvede V altmış ve Chemex'e nazaran biri on altı değil, biri on beş, belki de tadına göre biri on dört üründe, daha doğrusu bu oranla da kahve demleyebilirsiniz. Yani bir gram kahveye on altı mililitre veya on beş mililitre su anlamına geliyor bu. Bunun için mutlaka bir tartı lazım. Hep anlattığınız gibi tartısız bu iş çok iyi olmuyor. Burada benim her zaman dikkat ettiğim, önem verdiğim ise size de her videoda söyledim. Önce bir tane güzel tartı, sonra güzel bir değirmen aldıktan sonra evdeki kahve deneyiminiz mükemmel üst düzeye çıkacak ve siz de bu farkı çok rahat hissedeceksiniz. Filtre kahve demleme ile ilgili benim şimdi anlatacaklarım bu kadar. Filtre kahve demlemek biraz daha kolay diğerlerine göre. Sadece öğütüme ve orana dikkat etmeniz yeterli oluyor. Bundan sonraki videoda da size espresso demleme ile ilgili bir video çekeceğiz. Daha önce yıllar evvel çekmiştik ama şimdi ev tipi bir kahve makinesiyle ve orta düzey bir değirmenle sıfırdan nasıl ayarlayacağınızı tek tek o videoda da göstereceğim. Espresso demlemek daha zor görünse de emin olun kurallarına uyduktan sonra çok çok daha kolay demlendiğini söyleyebilirim. Filtre kahve ile ilgili bu bölümde anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer daha detaylı bilgi isterseniz veya bununla ilgili soracağınız soru varsa muhakkak yorumlara yazın. Yorumlardan bize dilediğinizi sorabilirsiniz. Daha detaylı bilgi isterseniz cafemarkt nokta com'u ziyaret edip konusunun uzmanı ekip arkadaşlarımızdan dilediğiniz zaman istediğiniz bilgileri alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.